Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son Creeper falan filan patladıydı. Bütün her şeyimiz gittiydi arkadaşlar. Bugün ben madendeyim arkadaşlar. Bayağı bir şey kastım. Bu arada yeni kastım ben bunları hemen şu üst taraftan geldim. Neredeydi lan o taraf? Yanımda Tamer var bu arada, onu söyleyeyim. Şuradan geldim arkadaşlar.
Buradayım hacı.
Gelirken bayağı bir demir buldum ve ısıttım. Yani toplam 45 dakikadır falan şu an madendeyim arkadaşlar. Daha buralara gitmedim. Gideceğim. O yüzden demir kazma falan hasarlı değil, onu söyleyeyim de. Yani kalkan yapmayı unutmuşum lan. Abi yanımda hiç odun yok ki. Neyse şuradan alırım. Kalkan yapmayı unutmuşum abi.
Enes.
Neyse kalkan o kadar gerek yok. Burada bayağı demir falan var.
Enes. Enes.
Efendim. Allah. Kalkan gerekliymiş.
Ben şu anda ne yapıyorum biliyor musun?
Bir dakika dur. Ben şu an iskeletle savaşıyorum. Allah belanı, düştüm. Abi bloğum da yok ya.
Ben şu anda ne yapıyorum biliyor musun?
Yapma. Öleceğim. Öleceğim.
Ölme hacı ya.
Abi bloğum yok ki.
Sen mağaraya mı girdin?
Evet.
İskelet. Ha orada.
Abi öleceğim.
Ben diyorum savaş çünkü.
Hayır.
Yüksek değil.
Köşe sıkıştırdılar.
Ölme Allah rızası için.
Köşeye sıkıştırdılar.
Neredesin? Nerede?
Köşeye öleceğim. Kalkanım yok. Tamam. Bir tanesini öldürdüm. Kalkanım yok ki oğlum. Kalkan yapmayı unutmuşum ya. Mal mıyım abi? Dur odun kırayım şuradan iki tane kalkan yapayım hızlıca. Arkadaşlar oyunun kasması biliyorsunuz yani. Oyundan nefret ediyorum artık yani. Ona rağmen. Aha elmas. Elmas buldum. Yes be. İlk elmasım abi. Görmeseydim var ya acayip üzülürdüm.
Kanka keşke kırmasaydın elması.
Niye? Dur daha kırmadım. Ne oldu?
Ben de kanka ben büyü masası yaptım.
Oho.
Servet 2 çıkardım tam. Normal kazmama, demir kazmama.
Benim için kırar mısın gelip? Altta ben zaten.
Kanka neredesin? Kırarım.
Bak senin evinin oralardan bir yerden ben...
Elmas kazma. Kanka elmas kılıç yaptım.
Tamer. Tamer. Şşt.
Elmas kılıç yaptım.
Ne?
Ateş boyutu 2, kırılmazlık 3, keskinlik 3, geri tepme 2.
Tamam. Bak senin evin oralarda bir delik açtım ben. Oraya gel. Senin evin oralarda bir delik var. Oradan aşağı MLG falan yap ya da yavaş yavaş in, sen bilirsin. Oralarda bir yerde.
Bulursam gelirim kanka.
Bulursam gelirim deme ya. Ya alacağım ya da beklerim. Yani geleceksin.
Oha! Bayağı var bu arada bura.
MLG yapma bence, ölürsün falan. Gerek yok. Dur ben biraz şey kasacağım.
Öyle.
Ben bu arada arkadaşlar bir dahaki bölümlerde önümde bir şey var. Hatta bu bölümde başlayabilirim bunun yapıtına. Onu hemen belirteyim de. Güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Herkesin sevebileceği bir şey. Ama bu bölümün sonuna doğru falan başlarım muhtemelen. O yüzden bu bloklardan alacağım birazcık abi.
Arkadaşlar bu arada ama ben de ilk gizli yerimi yaptım ya.
Gizli yer mi yaptın?
Evet.
Tamer gizli yer yapmış.
İyi. Geliyor mu?
Bulmanız zor.
Ama ben şu an tam orada değilim. O yüzden sıkıntı olabilir ya. Dur ben şöyle bir...
Sen çok aşağıdasın. Baya baya aşağıdasın sen şu an.
Eyvah. İskelet. Tam belirttiğim yerde olmadığım için bulamazsın. Mayabilirsin. Onu söyle. Eyvah. Abi iskelet o kadar gıcık bir canlısın ki. Bak bir de beyni var yani iskeletin. Eyvah ölüyorum. Ölüyorum. Öldürdüm tamam. Abi örümcekler sataşmayın bana, gidin içinize. Şu an ben kaybolursam elmasları kaybederim. Neyse tamam tam gelme tamam ya. Çünkü ben bayağı uzak yani uzakta değilim de gelme tamam. Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani, iyi olurdu da. Kaç tane var? Bir.
Servet verdim. Var ya şu anda ekibin baya baya fark attım ya.
İki oldu abi.
Kılıcım baya ağırlıyorum. Tamam ölmedim.
Bakalım abi.
Ha, oyun bug'a girdi. Baya sana olan şey oluyor. Kaydetme çık.
Neredesin ki? Ben bilmiyorum. Abi buralarda hiçbir şey yok.
Kanka senin girdiğin deliğin oradayım.
Benim girdiğim delik şu taraftaydı galiba, bakayım. Abi simsiyah buraları, hiçbir şey görünmüyor. Dur. Ben nereden geldim? Şuradan geldim. Buraya nereden geldim? Buradan geldim. Tamam burada. Buradan dümdüz mü koşacağız? Abi ben buraya nereden geldim? Şuradan mı düştüm ben? Galiba. Tamer geldin mi?
Kanka geldim geldim tamam çıktım ya.
Ha. Lan abi. Git ya git. Abi git, ölüyorum. Öldürürsen. Şu an ölürsem abi. Ölürsen Allah belanı vermesin. Ölüyorum. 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 Abi slime sen ne alakasın? Ölüyorum. Kaçtım. Kaçtım kaçtım. Bayağı uzak kaçtım abi. Var ya. İki. Ah! Tamer şu an öyle bir şeyler yaşıyorum ki. Ölüyorum.
Kanka çık o madenden çabuk.
Her yerden zombi falan fışkırıyor. Elmas var. Dur lan. Oh. Ölüyorum bir dakika. Abi adamın büyülü oku var ya. Yayı var o büyülü. Şu an var ya videoda görürsün Tamer. Öyle bir şey yaşadım ki. Yanımda elmas var, alamıyorum. İskelet var. Gel abi. Hayır hayır öleceğim. Gel şöyle. O iskelet güç falan olabilir yayındayken. Kaç.
İnşallah düşer.
Düşerse çok iyi olur. Yayında büyü var da çık düştü galiba. Bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Düşmüş.
Hayır. Atım ölüyor.
Ne geldi abi?
Atım ölüyor.
Güç birmiş. Güzel. Atım ölüyor.
Atım ölüyor. Atım öldü.
Ana at yanarak öldü. Aha, hem de 4 tane falan var. Abi elmas buldum bayağı.
Aga be. Hemen at. O bayağı var bu arada ha. Bayağı var. 6-7 tane var. Burada. 5 tane. Bilmiyorum, saymadım da. Bak şu an o elmaslardan biz çöp olursa oyun yüzüne.
Şaka mısın?
Hadi ver şu elması artık. Abi o kadar kasıyor ki. Tamam ya oğlum, o kadar önemli değil. Eğer önemli. At bulursun ya sonra. Lan abi git lan, git git artık yeter. İstemiyorsun seni.
Evet, ben öldürdüm yanlışlıkla. Ateş boyutu var ya, benim kılıç çok keskin ya, çok iyi ya.
Ölüyorum.
Vurdu. Öldü. Tek attım direkt.
Abi gel artık ya, gel gel.
Oğlum bir at nasıl öldü?
50 kere kazma abi elması. Gelmiş şu an. Gelmiş olması lazım. 7 elmasım var. Gelmiş olması lazım herhalde, bilmiyorum. Gelmiştir herhalde.
Evet, bence geri dön kanka.
Bilmiyorum. Döneceğim de şu an var ya ölürsem. Dur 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 dur.
Ölmeden geri dön bence.
Kalkan yapacağım. Mantıklı. Şu an en mantıklı şey kalkan yapmak, yoksa ölürüm. Hızlıca kalk. Abi kalkan olmadığı için ölüyordum. Bak ne oldu biliyor musun? Şu an sana bir şey geldi, bir şey geldi. Bana vurmuyorsun değil mi sen? İyi. Anlatayım abi. Şimdi ilk başta şey oldu. İskelet gördüm. Sen oyuna girdiğin anda. Kaçtım ondan. Ondan sonra slime gördüm. Slime'dan kaçtım. Sonra parkur falan yaptım. Altıma blok falan koydum. Slime'dan kaçtım.
Ne alaka lan?
Slime çıktı bildiğim, bilmiyorum artık. Dur yanlışlıkla kalkan yapacaktım değil mi ben? Abi odunum yok ki fazla. İşte.
4! Koruma 4 çıktı be.
Oha. Koruma 4. Adam şey bulmadan, demir bulmadan şey yaptı.
Koruma 4 çıktı ya. Alayınız gelse keserim şu anda.
Demir bulmadan şey yaptı. İşte demir diyorum, köylü. Ne yapacaktım ben, bir dakika, kalkan.
O var ya ne köylüsü oğlum, köylü umurumda değil şu anda ben.
Tamam. Abi şu bana saldırmıyor lan.
Patlama koruması. Güzel. Patlama koruması 4.
Abi saldırmıyordu sabahtan beri.
Güzel.
Niye saldırıyor şimdi? Abi niye bana vuruyor şu an? Ha, zehir vuruyormuş, tamam. Tamam. Biraz daha elmas arayacağım. Bulamazsam geleceğim ya. Artık kalkanım var, iyi. Elmas bulursam yok. Abi saldırma bana ya. Başka için gücün yok mu senin? Öl. Ben buradan mı kaçtıydım? Ben buradan kaçtım. Ben nereden geldim hatırlamıyorum ki. Ben senin oraya da gelemeyebilirim bu arada çok yani. Abi bana ne vuruyor?
Patlama koruması 4. Dikenler 2. Güzel.
Öldürdüm. Bayağı yayın var oğlum, bu ne?
Yumuşak düşü 4. Ateş koruması 4. Dikenler 2. Derin koşu 3.
Oo.
Kırılmazlık 3.
O ne oğlum?
Oğlum çok...
Aa elmas.
Kanka bu arada var ya ben şu anda çok...
Elmas, elmas, elmas. Tamam bir taneymiş abi.
Ben çok güçlü oldum.
Oğlum ben buradaydım az önce. Niye görmedim elması? Allah Allah.
Ben fazla güçlü oldum biraz.
Aa burada da elmas. Her yerden elmas çıkıyor. Oha.
Elmasım az ya benim, fazla yok.
Elmas yağmuru. Öyle bir şey vardı sanki dostlar.
Seni şu anda ben yerinde olsam servetle kaç tane katlardım?
Harbi şu an sen bir stack falan. Bak şu an bende 12 tane var. Çok da değilmiş lan. 30 tane yapardın herhalde.
12, 20, 24 falan olurdu. Servet 2 var çünkü iki katı.
Aa lütfen elmas. Ne çıktı? Ekmek almayacağım ya. Güzel bir şey çıkmadı.
Ben yay yapmayı düşünüyorum. Yay yapacağım.
Yay bende bir sürü var ya. 4-5 tane yay vardı. Eskiden de vardı işte. Başka biraz daha arayacağım elmas abi. Bayağı çıkıyor. Demir var. Demire gerek yok şu anlık abi. Demir istemiyorum. Göremiyorum ki bir şey. Burada bir elmas. Aa lan elmas zannettim ya.
Abi benim envanterim çok dolu ya.
Hadi git artık la.
Vay be atım. Ben atım mezar yapacağım ya.
Abi elmas arıyorum da yok ya. Biraz daha arayayım belki bulurum.
Ben atıma mezar yap.
Ben buraları hatırlar gibiyim ama. Buralarda elmas var zaten. Aha. Değil. Bakıyorum. Bir şey vuruyor. Şimşek çakmış. Şu an dünyada gece mi gündüz mü?
Kanka hem gece hem yağmur yağıyor şu anda, ben uyumaya gidiyorum. Da uyuyamam ki tabii ya.
E ben uyuyamam ki aynen.
Eve gittim.
Aha. Eklem bacaklarının kıyameti. Büyü buldum Tamer. Tamer büyü buldum. Eklem bacakların kıyameti.
Oha ganimet yani. Ganimet kanka, ganimet.
Uy.
Ganimet bulmuşsun helal.
Şeyden çıktı. Hani şeyler var ya. Mineshaftlerde sandıklar. Baya güzel şeyler çıkıyor.
Evet.
Onlardan çıktı.
Ha doğru. Vay be. Dur şimdi bir şey yapacağım.
Ganimet de kılıcıydı değil mi ganimet?
Envanterimi şey yapacağım.
Ganimet kılıcıydı değil mi? Aynen kılıcıydı galiba.
Ganimet kılıcı basın. Ama keskinlik basamazsın, ganimet kılıcı basarsın.
Yok ya kesinlik bulamam ki zaten. Sen, abi ben köy arayacağım diyeceğim de. Sen şeyden ha ben de büyü masası yaparım.
Kanka ben şu an
Mantıklı aslında. Köylü yok arkadaşlar ya. Ben büyü masası yaparım muhtemelen yoksa. Ha.
Da kanka kitaplık al, kitaplık al. Da nereden alacaksın?
Aynen. Kitaplık için şey lazım.
Derin yok mu senin bayağı?
Var.
Yaparsın diyeceğim tam.
Yaparım. Kitap yaparım. Benim 200 stack. Bu arada arkadaşlar deriler aynen. Yani onu demeyi unuttum ben. Deri kastım ben video dışı. Ben video dışı bayağı bir şey kastım. Şu an siz şey görmüyorsunuz ama birazdan çıkacağım madenden. Aslında biraz daha elmas. Şuraya girmişiz buraya. Çok az abi birazcık. Dur ben şuraya çıkacağım biraz daha. Dışarı çıkacağım. Zombi var abi. Bir tane. Öldü bir tanesi. Tamam. Tamam buradan yukarıdan geldik değil mi biz? Yani biz buradan yukarıdan geldik abi. Oo mineshaft falan. Bir sürü örümcek var abi burada. Abi örümcek, örümcek, örümcek yuvası. Hayır. Düşmeyin. Düşmediniz. Abi 4-5 tane örümcek şu an bana saldırıyor.
Kanka ne demişler?
4-5 tane örümcek şu an bana saldırıyor. Abi ölmeyin. Lütfen ölmeyin. Tamam. Gittiler hepsi tamam. Lütfen ölmeyin. Tamam bitti. Can. Can.
Ne demişler kanka? Örümceğin gücü ölüncek belli olur.
Öyle bir söz mü var lan?
Hayır, ben uydurdum şimdi.
Abi her yerde örümce, örümce var, örümce. Ve saldırıyorlar.
Ölünce belli olur. Örümceğin gücü.
Seni açacağım abi. Aa bir tane elmas çıktı adamsın. Şeyden. Sandıktan. Bir şey geldi. Sesini duydum. Sen burada mıydın lan?
Sen bayağı fazla elmas buldun ya.
13 tane falan galiba. Ben bayağı buldum. Şeylerden falan çıkıyor da. Şimdi ben geri nasıl döneceğim? Her yerde bir şey var abi. Her yer şu an mob dolu ya. Elmas var da işte. Ölme ihtimalim çok yüksek. Ve ikisi de yakında demir buldum Tamer. Demir buldum değil. Demir şey yaptım.
Olmazsa kanka hani TP hakkı var ya bir tane.
Ne var?
Herkesin.
Ne var?
Herkesin bir tane TP hakkı var ya.
Ha.
Onu kullanamazsa.
Yok ya. Aslında var ya çok mantıklı. Bu arada bizim ananı oh, şeye düşüyordum az kalsın.
Herkesin bir tane TP hakkı var kanka. Kullan, kullan bence.
Bilmiyorum. Lava düşüyordum az kalsın. Bir dakika dur. Ben kendimi şeye çekeceğim. Senden koru isteyeceğim. Ama kenara gitmem lazım lütfen. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Bak 13, 14 elmas mı 13 elmas mı saymadım artık. Şuraya gireceğim abi şuraya. Kazmaya geldi. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Demir toplamayacağım daha fazla. Tamam. Mineshaft'e tekrar girdim abi. Buralarda belki biraz daha gezineceğim diyeceğim de. Daha bir şey çıkamaz ya. Aha. Zombi geliyor.
Abi hiçbir şey de göremiyorum ki. Koordine. Abi ne yapsam ya? Dur dur bir dakika.
Olmazsa kullan kanka.
Dur dur bir dakika. Şey neydi bizim şey? 197 64 40 100, 348 değil mi? 197. Ben bir yukarı çıkacağım abi önce.
Evet.
Tamam mı? Yukarı çıkacağım ama yukarı nasıl çıkacağım?
Benim evin kordisi.
Hiçbir şey göremiyorum. Yukarı kazarak çıkarsam olabilir diyeceğim. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Rastgele kazıyorum da işte. Yukarımı da kazmıyorum. Yanımı kazıyorum herhalde, anlamadım. Blok lazım 13 tane şundan. Ben şu an yanlış bir yere koyuyorum. Hiçbir şey göremiyorum biliyor musun? Neyse arkadaşlar ben yukarı çıkıp geleyim. Arkadaşlar çıktık ve tam olarak buradan çıktım. Burası da Tamer'in evinin orası. Yani bizim hemen altımızdaymış o maden. Ve ben şu an toplam 13 elmas buldum. Hayırlı olsun. Sen kazsaydın muhtemelen 30'a yakın bulurduk.
Aynen. Yanında olsaydım daha fazla olurdu.
Ben şimdi hemen bir evime gideyim abi. Senin...
Enes'im gelsene bir, gelsene bir, gelsene bir.
Oho, set olmuş. Set işte.
Bir vuruşta kaç vurdum? Merak ettim lan. Merak ettim. Vallahi bak, öldürmek için değil.
Tamam. Sen mi vuracaksın?
Bir vuruşta kaç vurdum? Bir kere vuruyorum.
2. 2 kalp gitti ve yanarak 3 4 falan.
Lila. İskelet.
Tamer bir şey söyleyeceğim. Bak sana güç bir yay vereyim. Güç bir yay. Ama bana şeyini kullan.
Evet.
Hani o şey var ya, anlarsın hani.
Büyü masası.
Büyü masası. Olur mu?
Olmaz.
Ya oğlum güç bir yay diyorum ya.
O güç bir yay. Oğlum benim şu anda büyü masasında yay yapsam güç 3 veya güç 2 çıkıyor.
Ya hayır ben de yaparım büyü masasında obsidyen kırmaya üşendim şu an. Obsidyenim var mı?
Ben işte
Yoktur da. Var mı?
yok kanka, bir tane işte vardı.
Nereden kazabilirim? Obsidyen. Lavla suyu birleştireyim diyeceğim de lav nereden bulacağım?
Kanka lav bende vardı, lav şeyi.
Neyi?
Gel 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 gel.
Geldim. Öyle tamam. Sen kazsana. Elmasın var mı senin elmas kazma?
Elmas kazmam yok benim.
Ne yapacağız?
Git yap gel.
Oğlum ha yani yapmak zorundayım.
Kanka benim işte 2 tane elmasım vardı.
Zaten elmas kazma yapacağım ya. Yapacağım yani. Ya set o kadar gerek yok ya. Elmas.
Dur, benim kaç tane elmasım vardı?
Tam ben yaparım ya, sıkıntı yok.
5. 2 oradan geldi, 3 kaldı. Ha doğru. 2 tane daha var. Oğlum bir tane elmas lazım lan elmas kazma için. Tüh, kara köpek seni.
Ben yapıyorum abi. Bu arada ben isim etiketi buldum Tamer.
Ben yay
İsim etiketi vurdum ve eklem bacakların kıyameti bir de 3 Tamer. 3. 3 olan yani. Normal değil.
yaptım. 3. Güzelmiş.
3 yani.
Kanka ben bu arada mezar yaptım.
Benim niye oturdum yok? Ha sen köpek şeyine mezar yaptın değil mi atına? Atı öldü arkadaşlar Tamer'in. Şeyde burada birazcık var. Ben eşyalarımı kaybettim ya abi. Ben bayağı bir demir kastım arkadaşlar. Yani 1,5 stack var şu an. Koydum sandığıma, çalmazlar herhalde. Ben önce zaten bu seride öyle şerefsizlik yapan birisini görmedim şu ana kadar. Yani hiç kimse birbirinin malını çalmadı.
Şu ana kadar.
Şu ana kadar hiç kimse birbirinin malını çalmadı. Çalmaz muhtemelen. Biz öyle insanlar <laughs> değiliz çünkü. Şunları geri koyayım abi.
Şu ana kadar dedim. Şu ana kadar.
Tamam şu ana kadar dedim. Ne diyecek?
Tamam. Şu ana kadar işte. Belli olmaz.
Gelecekte çalmadım diyeyim. Yani çalan olmaz herhalde. Ben bilmiyorum. Sizin karakterlerinizi gördüm. Biliyorum zaten biliyorum.
Ne yapacağım belli olmaz yani. Ben valla kendime güvenemiyorum.
Ben lan ayarlara bas. Yok yok, ben kimin ne yapacağını biliyorum ya.
Ben
Ben kimin ne yapacağını biliyorum. Ben niye bu kadar tahta yaptım ya?
kanka senin ya bilmedin daha. Oo. Ben neler neler yaptım şu anda.
Hızlıca elmas
Sen o madendeyken var ya.
kılıç kazma yapacaktım. Kazma niye yapamıyorum mesela? Abi niye yapamıyorum ben? Ha, yapabiliyormuşum. Ben mi körüm ya? Yaptım abi elmas kazmayı. Gereksiz de aslında ama bilmiyorum ya.
Yok lan nasıl gereksiz elmas kazma.
Yani gerekli bilmiyorum işte. Abi oyun o kadar kasıyor ki şu an aldım mı ben onu? Almamışım. Şu an onu bekleyeceğim ya işte ben, o bana koyuyor yani. Aşırı gıcığım.
Sen madendeyken ben neler neler yaptım var ya.
Neyse. Yok ya, yaptığın o kadar da bir şey olmaz ya. O kadar önemli değil. Köpüş ne yapıyorsun lan? Hadi lan. Hadi, ha. Aa, burada crafting de varmış neyse. Hocam onu kırmaya gidiyorum. Ben niye koşamıyorum ben anlamadım ki. Arkadaşlar oyun sunucuda bir bug var. Yani bilmiyorum.
Bayağı var.
Bir değil yani bayağı var. Anlamadım. Tam kırıyorum artık obsidiyeni.
Of. Level sıkıntısı çekeceğiz.
Neyi çekeceğiz?
Level sıkıntısı.
Level sıkıntısı. İşte köylü olsa çekmeyiz.
Bir farm falan da.
Köylü olsa çekmeyiz. XP farm yaparız ya. Benim tavuklarım, ineklerim var. Ben çekmem de siz çekebilirsiniz.
Ya köyde gerek yok kanka. Bundan yani yapacağın şey köyden de yaparsın yani.
Ama işte köylü full satıyor yani şey yani nasıl diyeyim. Mesela
Köyde bir büyü satıyor. Bunda mesela 3 büyü verdi bana.
tamam da yani bilmiyorum. Bunda o kadar iyi büyüler vermiyor o kadar. Ya sana denk gelmiş olabilir iyi büyüler. Ben kırdım bu arada. Şey nasıl yapılıyordu? Masa. Elmaslı sadece obsidyen mi lazım bir tane?
Ben vallahi hiç hatırlamıyorum. Ben sana hiçbir şeyin nasıl yapıldığını bilmiyorum ki. Oradan bakıyorum. Şeyden. Eşyalar bölümünden.
Masa yazınca çıkar mı?
Kanka 3 tane obsidyen gerekiyormuş ya.
Masa.
3 tane obsidyen, 2 tane elmas.
Yazdı çıktı.
Bir tane de kitap.
Oha. Kitabı yaparız da. 3 obsidyen bu bölüme yetişmez. Ben şey yapacağım ya o zaman. Kılıca basarım da. Ben demir kılıca şey basacağım Tamer. Ya da elmas mı bassam bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Şu an
Güzel video oldu. Yani devam için like atıp abone olmayı unutmayın. 10 like istiyorum bu videoyu sizden. 10 like gelince zaten biliyorsunuz haftada 3 bölüm geliyor. Haftada cuma, cumartesi, pazar geliyor bilmeyenler için. Aşağıdan oynatma listelerine bakabilirsiniz. Car Parking Gerçek Hayat, Ark Mobile ve Minecraft Gerçek Hayat, Minecraft şeyleri var.
hepsinin gerçek hayatı aynen.
Evet, hepsi öyle arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.